Devam ediyoruz. Tekrar evde özellikle yaşlılara yapılabilecek egzersizleri gösteriyorum. Şu anda bir divanda oturmaktayım. Koltuk, divan, çekyat, herhangi bir oturma şekli. Eğer mesafe genişse o zaman biraz dibinde oturmalı ki ayaklar rahat etsin veya ayaklar tam destek olsun. Yere iyice basmalı. Arkadan bir yastık destek verilebilir. Şimdi omuzlardan başlıyoruz. Televizyonun önünde veya oturduğumuz yerde omuzları öne arka çeviriyoruz. Isınmaya çalışıyoruz. Birkaç kereden sonra o kollarınız, dirseklerinizi kaldırıp elleriniz omuz hizasında destek vermekteyiz. Aynı zamanda öne ve arka birkaç defa döndürüyoruz. Bunun sayısı yok. Durumuna göre, yaşa göre, güce göre ayarlanır. Yeter ki hareket olsun. Ara veriyoruz. Her aradan söylediğimiz gibi omuzları aşağıya indirip mümkün olduğu kadar aşağıya kadar indirmek ki belin omurları, tüm omurlar açılmasını sağlıyoruz. Bu şekilde baskı oluşturan belde rahatlamış olacak, açılmış olacak. Sonra tekrar kolları birleştiriyoruz. Dirseklerin yan yana getiriyoruz. Açıyoruz. Ellerinizi görüyorsunuz tam merkezimizde. Avuçları açmadan sadece dirsekleri yavaşça açıyoruz, kapatıyoruz. Eğer sorunuz yoksa omuzlarda veya kollarda biraz kapanışın zor haline getirin. Nasıl olacak? Ellerin biraz geriye doğru, o zaman kapanış daha zor olacak. Göreceksiniz hem kol hem omuzlar güçlendireceğiz. Hissedeceksiniz hem de bu alt kısımda koltuk altı itibaren kol kaslara kadar bir sıkışma, bir sıkma hissedeceksiniz. Bu hareket çok güzel çünkü göz etrafında da kasları çok iyi çalıştırıyor. Bunu 3 set, 4 set yapabilirsiniz. Sayı size bağlı veya yanınızdaki kişilere bağlı. Aradan devamlı tekrar bu hareketi gösteriyorum. Amacımız belden oluşturan baskı rahatlatmak için. Şimdi diğer hareket, kollarımı uzatıp yukarı hafifçe bu germe hareketi yavaş yavaş. Eğer yaş dolayından ellerin ters taraf çeviremiyorlarsa şu olabilir. Avuçlar aşağıya bakacak şeklinde olabilir. Ama tabii ki mümkünse yukarı olursa o zaman faydası ne olacak? Karpal tüneli için biliyorsunuz bu bileklerde oluşturan bir sorun var. Karpal tüneli denir. Bunlara da faydası olacak. Hem öne doğru hem yukarı doğru. Bunu sadece germe veya sadece tedavi amaçlı yapılabilir ama hem egzersiz amaçlı da yapılabilir bu hareket. Bunun kombinasyon bu şekilde yapılıyor. Aradan her zaman söylediğimiz gibi bir esneme oluyor. Belin açılsın tekrar.
Kalkıyoruz. Evet ve nefes. Şimdi kollar geriden birleştir. Geriden birleştir. Birleştirdiğimiz zaman elleriniz dik şeklinde olacak. Demek 90 derece bir açı oluşturacak. Çok düşük olmayacak, çok yüksekte olmayacak. Yanda baktığımız zaman 90 derece olacak. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Evet, şimdi bunun daha sonra göstereceğiz şişeyle biraz ağırlık kullanabiliriz. O zaman tabii ki daha faydası olacak ama bu yaşlılar için bu hareketi yavaşça, zorlamadan uygulayabiliyoruz. Aradan unutmayalım. Tekrar germe hareketi. Bu en önemli hareket. Çünkü ağrılardan kurtulmayan bir kişi zaten ne egzersiz yapabiliyor, ne spor yapabiliyor, ne de bir şey yapabiliyor. Şimdi otururken boyun egzersizleri. Boyun ağrısı, baş ağrısı genelde buradaki hareketlerin eksikliğinden dolayı kaynaklanan bir sorun. O zaman ne yapıyoruz? Isınmayla birlikte birkaç kere ısınmadan öncesi hareketlerin başlıyoruz. Sadece hazırlama açısından. Ondan sonra boyun ısıtmaya çalışıyoruz. Yandan orta, yandan orta. Sakın sona kadar gitmeyin. Çünkü sona kadar giderseniz boyunuza zarar verebilirsiniz. Doktoru sormadan hiçbir hareketin aşırı ve sona kadar gitmeyin. Bu boyun ısınmasıyla diyoruz. Yavaş yavaş. Bu hareketin aynısı arkadan orta, aşağıya, orta. Arkadan orta, aşağıya, orta. Birkaç defa bu hareket yaptıktan sonra tekrar bir ara veriyoruz. Nefes alıyoruz. Ve bir elin avuçla tam şakakta bastırıyoruz. Bu karşılıklı bir güç. Ama genelde yapılan bir hata var. Bu hata nedir? Başın biraz eğik tutup baskı oluşturuyorlar. Ne oluyor? Omurga şu anda boyun omurgası dik olmadığı için zarar veriyoruz. Deformasyona sebep oluyoruz. Dolayısıyla öncelikle emin olacağız ki boyun omurgası dik olduğunu, o şekilde bir baskı oluşturuyoruz ve gücün devamlı artmak kadar devam ediyoruz. Arada nefes veriyoruz. Ters taraftan oluşturuyoruz. İyice bir karşılıklı bir güç. Nefes alıyoruz. İki avuçlar tam alanın ortasında bastırıp başın indirmeden, boyun indirmeden karşılıklı bir güç kullanıyoruz. Ve nefes ve aynı şekilde tam beyin arkasında tutuyoruz. Başında, tepesinde değil, yoksa deforme oluyor. Boyunda da değil, tam beyin alt kısımda. Başını dik tutacağım şeklinde iyice bir baskı oluşturuyoruz. Şu anda boyun dik tutuyorum, belin yukarı tutuyorum, gövde yukarı. Güç, mümkün olduğu kadar güç kullanıyoruz. Günde birkaç defa yapıp tabii ki boyun ağrıları azaltacak ve tam yok olacak.